Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Nohut tava tarifimi sizlere paylaşmak istedim. O kadar lezzetli olmuştu ki baharatları, sebzeleri ile ve yumuşacık helva gibi nohudu ile gerçekten çok başarılı bir tarif. Hemen şöyle malzemeler listesine geçelim. Bir su bardağı nohut haşladım. Şöyle bir yemek tabağı kadar oldu. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Sizler ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yeşil biber, kırmızı kapya biber, kuru soğan, domates ve sarımsaklar iki küçük diş kullanıyorum. Bir adet büyük veya orta boy diş kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı domates salçası ve baharatlarımız var. Tüm malzemelerin miktarlarını, kaşık, bardak ölçülerini ben açıklamalara yazıyorum. Hemen yapım aşamasına bir adet küçük kırmızı kapya biberi doğramak ile başladım. Ortadan kesip yan, yanlardan da yine uzun uzun olacak şekilde, yani e, kesinlikle yemeklik gibi değil, küçük küçük değil, böyle uzun uzun gördüğünüz gibi yanlardan uzun olacak şekilde doğruyorum. Sizler dilerseniz e, uzunlamasına da uzun olacak şekilde doğrayabilirsiniz. Yine kuru soğanları da gördüğünüz gibi ortadan kesip küçük iki adet küçük kuru soğan kullanıyorum. Sizler bir adet e, bu malzemelere göre ayarlayacak olursanız orta boy e, kuru soğan kullanabilirsiniz. Ve iki küçük diş sarımsak kullanıyorum. Sizler bir adet orta diş sarımsak kullanabilirsiniz. Bir adet şöyle orta boy civarı diyebilirim. Biraz küçüğe yakın domates kullanıyorum. Kabuğunu soydum ve onu da ortadan kesip yandan bir defa kesip yine büyük olacak şekilde doğruyorum. Yemeklik gibi değil, dediğim gibi tüm malzemelerimizi biraz böyle uzun uzun, iri iri olacak şekilde doğruyoruz. Bir tatlı kaşığı domates salçasını ve doğramış olduğumuz sebzeleri, haşlanmış nohudu, baharatları, yarım çay bardağı, yüz milimlik çay bardağının yarısını kullanıyorum. Zeytinyağını da döktükten sonra çatal ile şöyle salçayı ve e, nohudu da ezmeden, ben bir hayli de düdüklüde haşlamıştım. Düdüklü tencerede e, yum, bir hayli yumuşak olmuş. Bu yüzden e, çok aşırı ezmeden sebzeleri karıştırdıktan sonra sizler dilerseniz eldiven takıp eliniz ile de karıştırabilirsiniz. E, ve fırınımda ısıtıyorum. Yağlı kağıdı ıslattım, üzerine seriyorum. Ekstra su vesaire ilavesi yapmaya gerek yok. E, fırınınızı çok kızgın derecede olmayacak şekilde Ee, şöyle bir şey, benim fırınım çok eski. En yüksek derecesi sekiz. Ben yedi derecede, yani biraz daha düşük ayarlı bir derecede sebzeler sulanıp kendi suyu ile bu şekilde şöyle nasıl diyeyim yirmi yirmi beş dakika kadar pişti. Yani sebzeler yumuşadıktan sonra hani süresini ben turbo fırın e, kullanıyorsanız onun süresini bilemiyorum. Ben e, fırın derecesi süresi veremiyorum sizlere. İşte gördüğünüz gibi sebzeler yumuşadıktan sonra zaten nohut da haşlanmış oluyor. Zaten yumuşak halde oluyor. Bu vaziyete geldikten sonra fırından alabilirsiniz. Afiyetlice ben yerken umarım sizler de beğenirsiniz. Videomun sonuna geldim. Like atarak, inşallah abone olarak, paylaşarak destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.